İncecikti, gül dalıydı. Dokunsam kırılacaktı. Dokunmadım, kurudu. Intro. Evet, sıra geldi cümlede anlamın ikinci videosuna. Bugün seninle cümlede anlamın ikinci kısmını tamamlamaya çalışacağız. Ne var peki bu ikinci kısımda? Hemen onları söyleyelim. Hani ilk dersimizde neyden bahsetmiştik cümlede anlamla ilgili? Anlamlarına göre cümleler demiştik. Nelere dikkat ediyordun? Yüklemleri okumaya adet et demiştik ve sözcük seç, belirli sözcüklere odaklan, sen onları ara diye konuşmuştuk. Bugün konuşacağımız bölümler ise şunlar. B. Cümlede anlam ilişkisi, yani ikinci kısım olarak düşün. C'de anlatıma göre cümleler. Bu ikisini bu dersimizde, bu videomuzda konuşup cümlede anlamın tamamına yakınını bitirmiş olacağız. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, cümlede anlam ilişkileri bu kısım, şöyle hemen kalemimizi alalım. Bu kısım önemli bir kısım. Çünkü peyderpey bazı senelerde sorduğunu gördük. Ne var bunda? Neden sonuç ilişkisi, amaç sonuç ilişkisi, koşul sonuç ilişkisi. Yani anlam ilişkileri deyince akla bu geliyor. Bunu ilk başta söylemek lazım. Şimdi son senelerde buradan soru geldi. Şimdi burada şuna da dikkat etmek lazım. Soru kalıbı hangisinin anlam ilişkisi bakımından farklıdır diye pek sormayacak sana. Ha sorarsa da neyi kastetmiş oluyor? Neden sonuç mu, amaç sonuç mu veya koşul sonuç mu? Bunu sorar. Ama ÖSYM bu soru kalıbını ALES ve DGS gibi sınavlarda, hatta TYT'de de çok sorduğu için son senelerde değiştirme gereği duydu. Nedir o? Hatta paragrafın içine kattığı bile oldu bu kısmı. Nedir o soru kalıbı? O soru kalıbı şu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir? Soru kalıbı da yine bu neden sonuç, amaç sonuç kısmının içine giriyor. Veya şöyle soruları da var bu soru kalıbı. Hani her sene düzenli sorduğu için soru kalıbını değiştirme gereği duydu. Mesela diyebilir ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde yargı kendinden önceki ya da şöyle diyelim, hangisinde kendinden önceki yargının gerekçesi durumundadır. Yine aslında sana neyi sormuş oluyor burada? Neden sonuç ilişkisini sormuş oluyor. Dediğimiz gibi bunlar neden sonuç ilişkisi, amaç sonuç ilişkisi ve koşul sonuç ilişkisi olmak üzere 3 kısımda inceleniyor. Şimdi bunun bir kolaylığı var. O da şu. Hemen ilk başta onu söyleyelim. Kolaylık kısmı şu. Mesela şöyle düşün. Geçen dersimde de söyledim.
Bir yerde benzetme anlamını sana sorsa, aşağıdaki cümlelerin hangilerinde benzetmeye yer verilmiştir dese, sen ne yapıyordun? Gibi, andıran, sanki, tıpkı, adeta gibi sözcükler arıyordun. Veya aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırmaya yoktur diye veya karşılaştırmaya yer verilmemiştir diye sorsa ne ara demiştim sana orada? En, daha, kadar, gibi, çok, s, e göre ve benzeri sözcükleri ara diye konuşmuştuk. Şimdi burada da aslında buna benzer bir durum var. Sen Türkçe'de şöyle bir durum var. Sen ister neden sonuç anlamı kat, ister amaç sonuç anlamı kat. Nasıl benzetmede, karşılaştırmada ve diğerlerinde bazı sözcükleri kullanman gerekir ya. Burada da aynı durum devam ediyor. Peki biz burada ne yapacağız? Şunu arayacağız. İlk etapta mesela aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç anlamı vardır? Veya yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir. Veya anlam ilişkisi bakımından farklıdır. Fark etmez. Ben soruyu okumadan göz gezdirerek hızlı bir şekilde şu ek ve sözcükleri arıyorum. Nedir o? İçin, dığından, den, den dolayı, mek üzere ve ki. Bazı durumlarda ki de oluyor. Tekrar ediyorum. İçin, dığından, den, den dolayı, mek üzere ve ki. Bunları aramamın sebebi demin söylediğim gibi ne? Siz ister neden sonuç anlamı çıkarın, ister amaç sonuç anlamı çıkarın. İster istemez bu eklerden veya bu sözcüklerden yararlanırsın. Bunu başta ilk etapta ararsan işini kolaylaştırmış olacaksın. Evet, bakalım şimdi neden sonuçla başlayalım. Olmuş veya olacak bir sonucun bir nedene bağlı olduğu cümleler dedik. Evet, neler araman gerektiğini zaten burada sana yazmıştım. Bakalım hemen örneğimize. FSM meydanında rögar kapağı tıkandığı için sular taşmış. Bak burada için sözcüğü var. Asgari ücret teklif ettiklerinden şoke olmuş. Şimdi neden sonuç ilişkisi şu şekilde. Bir de amaç sonuçla bunlar yakın. Ayırt etmenin yolu şudur aslında. Neden sonuçta, hatta şöyle yapayım. Neden sonuç ilişkisinde iki yargı vardır genellikle. Neden sonuç ilişkisinde genellikle iki yargı vardır. Amaç sonuç ilişkisinde ise genellikle tek yargı vardır. Bu bir. İki, arasındaki farkı konuşuyorum neden sonuçla amaç sonucu. İki, neden sonuç cümlelerinde olan sonuç biraz bizim istemimizin dışında kendiliğinden olur. Yani bizim irademizin dışında gerçekleşirken amaç sonuç ilişkisinde benim bir hedefim, amacım ve gayem vardır. Aradaki farklar da bu şekildedir. Şimdi örneklerimizde ona tekrar bakalım. Mesela iki tane yargı var demiştim. FSM meydanında rögar kapağı tıkandığı için sular taşmış dedim. Birinci yargı ne? Bak sular taşmış. Değil mi? Taşma işi gerçekleşmiş. Bir. İki, rögar kapağı ne olmuş?
Tıkanmış. Bak burada da gördüğün gibi ne olmuş oldu? İki tane yargı var. Bu bir. İki, demin ne demiştim? Genellikle, her zaman demiyorum yalnız bunu. Genellikle neden sonuç ilişkisi bizim irademizin dışında gerçekleşir. Yani rogar kapağının tıkanması da suların taşması da benim iradem dışında olmuş oluyor. Peki bu cümlenin nedeni ne? Rögar kapağının tıkanması. Bak bu tıkanması bir neden. Bunun sonucunda ne olmuş? Suların taşması da bunun sonucu olmuş oluyor. İşte bakış açısı bu şekilde oldu. Asgari ücret teklif ettiklerinden şoke olmuş. Bir, bak asgari ücret teklif etmişler mi? Bak etmişler. Teklif etme işi gerçekleşmiş. İki, şoke de olmuş. Teklif etme işi de şoke olma işi de biraz ne olmuş oldu? Benim irademin dışında gerçekleşmiş oldu. Evet, buradaki tabii yazımlara çok dikkat ediyorsun. Bak meydan, bunu yazım kurallarında ileride söyleyeceğim sana. Mahalle, cadde, sokak, meydan, apartman, blok, bunlar büyük harfle başlar. PSM meydanı derken büyük harfle başlamam lazım. Logar değil, değil mi? Logar nerede var? Sadece Gora'da var. O da komutan Logar. Doğru yazımı ne? Rögar olması lazım. Askeri değil, değil mi? Askeri değil, asgari ücret en alt seviyede anlamında kullanılmış oluyor. Bir de evet, bu sözcüğü artık öğrenmek lazım. Şaşkınlık durumunda şok oldum denmez. Ne dememiz lazım? Sen de belki şoke oldun. Aslında şok oldum değil. Bundan sonra bir şeye şaşırınca ne diyecekmişiz? Aa şok oldum değil. Aa şoke oldum dememiz gerekiyor. Neden sonuç bu şekilde. Gelelim amaç sonuca. Şimdi neden sonuçla amaç sonucun farkı dediğim gibi amaç sonuçta insan, o kişi o amaca yani hedefe gayesi vardır. Ulaşma amacıyla bu işi gerçekleştirir. Ama demin ne demiştik neden sonuçta? İş bizim irademizin genelde dışında olur demiştik. Yine ne arıyorum? İçin, dığından, den, den dolayı mek üzere arıyorum. Şimdi hocam sen diyorsun ki neden sonuçta da bunu arıyorum. Amaç sonuçta da bunu arıyorum. Şöyle bir anlatalım. Şimdi yapman gereken iş şu. İkisinde de ortak ekler arıyorsun değil mi? İçin, dığından, den, den dolayı mek üzere. Sana ne dedim ben? Paragraf okumadan bunları ara. Hocam iki tane şıkta gördüm. Üç tane şıkta gördüm. Tamam, ikisini eledim. Ona faydası oldu. Fakat iki şıkta var, üç şıkta var. Bu neden sonuç mu, amaç sonuç mu? Bunu nasıl ayırt edeceğim? Ayırt etme yolunda şu. İçin, dığından, den, den dolayı mek üzere ve benzeri sözcükleri cümleden at. Yerine amacıyla koy. Anlamlı olursa amaç sonuç ilişkisi var. Anlamlı olmazsa neden sonuç ilişkisi var dersin. Bakalım Arapça öğrenmek üzere Kursa gidiyor. Şimdi bak neden sonuçta ne demiştim? Bak iki tane yargı var demiştim. Bak burada Arapça henüz öğrenmedi değil mi? Bak öğrenme işi gerçekleşmedi. Bu bir. İki, ben kendi irademle gidiyorum. Doğru mudur? Bak bu da var. Üç, ne demiştik? İçin, dığından, denden dolayı mek üzere at bunları yerine amacıyla koy. Şimdi Arapça öğrenmek amacıyla kursa gidiyor. Oldu mu? Oldu. O zaman bunu amaç sonuç diyoruz. Sınavda iyi puan almak için durmadan paragraf sorusu çözüyor. Bir, bak puanı da iyi puanı daha henüz almadı. Yani soru çözüyor. Bir tane yargı var, bu bir. İki, paragraf sorusunu gene kendi iradesiyle yapıyor. 3. At içini yerine ne koyacaksın? Amacıyla koyacaksın. Sınavda iyi puan almak amacıyla durmadan paragraf sorusu çözüyor. Bak aynı içini atıp veya ekleri atıp amacıyla koymayı bir de neden sonuç örneklerinde deneyeyim ki aradaki fark daha iyi otursun. FSM meydanında rögar kapağı tıkandığı amacıyla sular taşmış. Bak oldu mu? Olmadı. Asgari ücret teklif ettikleri amacıyla şoke olmuş. Bak olmadı. Değil mi? İşte neden sonuçta amaç sonuçta ayrımı da bu şekilde olmuş oluyor. Evet, şurada bir tüyo var. Mek üzere görürsen hiç düşünmeden amaç sonuç ilişkisi deyip geçme şansın da var. Gelelim koşul sonuç ilişkisine. Ne demişiz? Bak bir eylemin gerçekleşmesinin bir şarta bağlandığı cümlelerdir. Şimdi neden sonuç yani sebep sonuç ve amaç sonuç cümlelerinde yani onları bulmak için ne arıyordum? İçin, dığından, den, den dolayı mek üzere arıyordum. Koşul sonuç cümlelerinde de böyle bir şey var mı? Var. O da ne? O da şu. Koşul sonuç cümlelerini bulmanın kısa yolu da şu. İlk etapta yani okumaya mecbur kalmadan önce ben bir kontrol ediyorum. Bazı ekleri arıyorum. Ne diyor aradığım? Tabii ki şart eki, koşul şart eki Türkçe'de SSA'dır. Ha, her SSA şart değildir. Bak bunu da aklından çıkarma. Her SSA şart değildir. SSA'yı ben sana ileride karşılaştırma anlamı katabilir diye de söyleyeceğim. Ne arayacağım ben? İlk akla gelen şey SSA. Başka dıkça, bir diğeri de ne olmuş oluyor? İnce ve ki eklerini arıyorum. Neden? Bu eklerle genellikle ne anlamı kullanılır? Ne anlamı kurulur? Şart sonuç yani koşul sonuç ilişkisi kurulmuş olur. Bakalım, seni gördükçe mahcup oluyorum. Şimdi diyeceksin ya hocam seni gördükçe mahcup oluyorum. Neden mahcup oluyorum? Seni gördükçe mahcup oluyorum. Bak şimdi bu neden sonuç değil mi? İşte zaten karışan yerler buralarda ortaya çıkacak. Bak mahcup olmasının nedeni ne? Onu, o kişiyi görmesi. Yani seni görünce mahcup oluyorum. Yani seni görürsem mahcup oluyorum. Bu aradaki ayrımı iyi yapmak lazım. İstediğim bilgisayarı alırım. Yeter ki sınıfını geç. Bak burada zaten direkt olarak yeter ki diyerek, yani sen yeter ki o işi yap. Biz sana ne yapacağız onun karşılığında? Bilgisayar alacağız. Yani bilgisayar almanın şartı aslında neye bağlanmış oldu? Sınıfını geçmeye bağlanmış oldu. Burada da SSA ile kurmuşum. Çeşitli örnekler vermişim. Temiz bir dünya istiyorsanız yerlere çöp atmayın. Çöp atmayın. Temiz dünya istiyorsan, temiz dünyanın şartı neymiş? Yerlere çöp atmamak. Evet, ikinci kısım olan cümlede anlam ilişkileri bu şekilde. Dediğim gibi neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç var. Tekrar diyorum, neden sonuç ve amaç sonuç cümlelerini bulabilmen için için, dığından, den, den dolayı, mek üzere ara. Aradaki farkı bulabilmek için bunları at yerine amacıyla koy. Olursa amaç sonuç, olmazsa neden sonuç dersin. Koşul sonuç cümleleri içinde ilk etapta s, dıkça, ince, ki gibi ek ve sözcükleri ara. Bunlarla genellikle ne anlamı kullanılır? Koşul sonuç ilişkisi kurulmuş olur. Bir de şu var. Mesela numaralandırılmış cümleli sorular var. Yani 5 tane numaralı cümle olduğunu düşün. Şöyle soruyor. Bu sorularda şuna dikkat etmek lazım. Hangilerinde soru kalıbı ile hangileri arasındaki soru kalıbına dikkat et. Yani demek istediğim şu. Şimdi aşağıdaki, mesela örnek veriyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde veya hangilerinde neden sonuç ilişkisi var derse bir soruda aynı mesela bir numaralı cümlenin içinde hem neden hem sonuç ararım. Tekrar diyorum. Aynı cümlenin içinde hem neden hem sonuç ararım. Ama mesela birde de yani bir cevap mesela 1-3 örnek veriyorum. Bir numaralı cümlede neden de var, sonuç da var. 3 numaralı cümlede neden de var, sonuç da var. Ama soru kalıbı bana tutup derse hangileri arasında neden sonuç ilişkisi veya hangileri arasında amaç sonuç ilişkisi var derse iş orada değişir. Aman buna dikkat et. Neden? Misal bu sefer cevap şöyledir. Misal örnek olarak söylüyorum. 2 numarada neden vardır. 5 numarada sonuç olabilir mi? Olabilir. O zaman cevap ne olmuş olur? 2 ve 5 olmuş olur. Ama deminki soru tipinde aynı cümlenin içinde hem neden hem sonuç olacaktı. Hangileri arasında derse bu sefer neye bakıyormuşum? Herhangi bir numarada sonucu, diğerinde nedeni olup o şekilde bakman gerekiyor. Aman buna çok dikkat et. Evet, gelelim anlatıma göre cümleler. Nedir peki bu anlatıma göre cümleler? 4 çeşit. Öznel anlatım, nesnel anlatım, doğrudan anlatım ve dolaylı anlatım.
Evet, şöyle bir bakalım. İlk ikisi bir blok, son ikisi bir blok. Şu şekilde yani. Öznel anlatım, nesnel anlatım bir blok. Doğrudan anlatım, dolaylı anlatım bir blok. Şimdi ben sana öznel ve nesnel olan kısmı söyleyeyim. Şimdi öznel anlatım nedir dersek, öznel anlatım yorum cümleleridir. Yani kişiden kişiye değişebilir, ispatlanamaz cümleler öznel anlatımdır. Nesnel anlatım ise kişiden kişiye değişmeyen, herkes için aynı olan ve ispat edilebilir cümlelerdir. Ama ÖSYM son senelerde, yani bu soru kalıbı da diğer soru kalıbı gibi çok sorulduğu için daha önce öznel var, öznel anlatım vardır yoktur, nesnel anlatım vardır yoktur'u sordu, sorabilir, soruyor. Ama aynı kapıya gelecek bir soru kalıbı daha kullanıyor. O da nedir? Bir soruda kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır derse orada yine neye bakıyorsun? Dört tanesi, misal örnek veriyorum. Öznel anlatım, bir tanesi nesnel anlatım. Veya dört tanesi nesnel anlatım, bir tanesi öznel anlatım. Yani kanıtlanabilirlik açısından farklıdır soru kalıbı aslında bana yine neyi soruyormuş? Öznel mi, nesnel mi? Onu sormuş oluyor. Son bir şey daha söyleyeyim. Örneğimde bakayım şöyle bir. Evet, örneğimde bunu kullanmamışım. Ben kendim telaffuz olarak söyleyeyim. Şimdi nesnel anlatım neydi? Kanıtlanabilirdi. Öznel anlatımı kanıtlayamazdı. Nesnel anlatımda şuna dikkat et. Mesela sana desem ki İstanbul Türkiye'nin başkentidir desem. İstanbul Türkiye'nin başkentidir. Öznel midir? Yani öznel anlatım cümlesi midir? Nesnel anlatım cümlesi midir? Şimdi burada bir cevap verirsin illaki ama ben cevabı kendim söyleyeyim. İstanbul Türkiye'nin başkentidir cümlesi nesnel anlatıma girer. Neden? İnşallah şoke olmadın. Sen de böyle söylemişsindir. Nedeni şu. Senin için önemli olan şey şu. Söylediği cümlede sonucun doğru veya yanlış çıkması değil. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'dır. Ben sana bunun Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinin Ankara olduğunu ispat edebilir miyim? İspat edebilirim. Hocam senin söylediğin şey yanlış. Tamam, illaki doğruluğunu ispat edeceksin diye bir mecburiyet yok. Sen bir şeyin yanlış olduğunu da ispat edebilirsen o yine nesnel anlatım olur. Van Gölü Hindistan'dadır. Çok uç bir örnek veriyorum. Van Gölü Hindistan'dadır. Hindistan'da değil, ben sana bunu ispat ettiğim için ne olmuş oldu? Bu da nesnel anlatım olmuş oldu. Aman buna da çok dikkat et. Ha, şunu da söyleyeyim. Mesela aynı cümleyi nasıl öznele çevirebilirim? Bence dersem, bak bence'yi eklersem, bence İstanbul Türkiye'nin başkentidir. Demin nesneldi ama ne girmiş oldu? Öznellik girmiş oldu. Evet, dediğimiz gibi yorum olan cümlelerdir öznel anlatım. Kişiden kişiye değişir ve kanıtlanamaz cümlelerdir. Düzenli paragraf sorusu çözmek için, pardon, düzenli paragraf sorusu çözmek sınavda vakit kaybı yaşamasını önler demişiz.
Bak bu bir tavsiye değil mi? Yorum. Yazar eserindeki kişilere ruh vererek onları konuşturmuş. Bak ruh verdiğini sen nerede? Bunu ben hissettim. O ruh verdiğini ben hissettim. Ama belki sen hissedemedin. Kişiden kişiye değiştiği için ne olmuş oluyor? Öznel anlatım olmuş oluyor. İstanbul yani hayal kırıklığının başkenti her geçen gün daha da güzelleşiyor. Şimdi bak İstanbul'u neye benzettim? Hayal kırıklığının başkentine benzettim. Benzetme yaptım. Benzetmeler nedir? Kişiden kişiye değişeceği için ne olmuş olur? Yine öznel anlatım olmuş olur. Güzel bir söz daha, yokluğun cehennemin inan öbür adıdır. Bak yokluğu neye benzettim senin yokluğunu? Cehenneme benzettiğim için burada da gene bir söz sanatı yaptım. Yani söz sanatları da aslında hangi kapıyı açmış oluyor? Öznel anlatım kapısını açmış oluyor. Gelelim nesnel anlatıma. Dediğimiz gibi içinde yorum olmayan, kanıtlanabilir. En önemli şey bu, kanıtlanabilir ve kişiden kişiye değişmeyen ve doğruluğu veya yanlışlığı demin dediğim gibi ispatlanabilir cümlelere biz ne diyormuşuz? Nesnel anlatım diyoruz. Bakalım ozon tabakasındaki delik her geçen gün büyüyor. Şimdi bunu açarsın, yani uzaya bazı mekikler gönderirsin. Bunu doğru veya yanlış olduğunu ispat edebilirsin. Belki gerçekten her geçen gün büyüyordur. Belki de küçülüyordur veya yerinde sayıyordur. Ama bunu ben sana ispat edebileceğim için bu ne olmuş oldu? Nesnel anlatım olmuş oldu. Türkçe'de ilk 40 hadis tercümesi Mahmud bin Ali'nin Nehcül Feradis isimli eseridir. Bak açarım, belki bundan önce yazılmış bir ilk 40 hadis kitabı daha vardır. Bu değildir belki veya gerçekten budur. Bunu ispat edebildiğim için ne olmuş oluyor? Nesnel olmuş oluyor. 1940 yılında yayımlanan eser 4 bölüm halinde tiyatroya uyarlanmış. Bir bakarsın 1945'te yayınlandı. Bir bakarsın 3 bölüm yayınlandı. Ama ben sana bunu ispatlayabildiğim için nesnel olmuş oluyor. Diyarbakır surları 2017'de bir kez daha onarıldı. Onarılıp onarılmadığını ispat edebildiğim için ne olmuş olur? Nesnel anlatım olmuş. Yani tekrar etmek gerekirse öznel anlatım veya öznel yargılar kişiden kişiye göre değişen, kanıtlanamayan, ispatlanamayan yargılarken nesnel anlatımlar neymiş? Herkes tarafından aynı, doğruluğu veya yanlışlığı ispat edilebilen yargılar olmuş olur. Hadi geçelim son kısım olan, bu videonun son kısmı olan doğrudan anlatım ve dolaylı anlatım bölümü. Evet, bunları da söyleyip dersimizi bitireceğiz. Şimdi bu doğrudan anlatım, dolaylı anlatımdan soru geliyor mu? Diğerlerine nazaran bir tık daha az, yani gelme ihtimali bir tık daha az olan bir kısım bu doğrudan anlatım, dolaylı anlatım. Çünkü şu var, işin çok kolay. Yani doğrudan veya dolaylı anlatımı bulmak, inan ÖSYM'nin çıkmış sorulara baktığında çok bariz ve çok basit bir yolu var. Ve bu yolda tutuyor. Nedir o yol? İlk başta onu bir konuşalım seninle. Şimdi doğrudan anlatım demek, Bir sözün veya bir cümlenin bak doğrudan değiştirilmeden direkt olduğu gibi aktarılmasıdır. Dolaylı anlatım ise bak dolaylı yollardan başvurdum. Yani direkt olarak ben başvurmadım. Araya biri veya birileri girdi. Yani dolaylı anlatım ne olmuş olur? Sözün veya cümlenin değiştiği anlatımdır. Yani sözün ağızdan çıktığı gibi cümle haline gelmediği durumlara da biz dolaylı anlatım diyoruz. Peki bunları uzaktan böyle okumadan çözmenin bir yolu var mı? Var. O da şu. Bir cümle doğrudan anlatım ise ya başına ve sonuna tırnak işareti konulur ya da tırnak işareti konulmaz. Cümlenin bittiği kısmın sonuna bir virgül koyacaksın. Sadece buna bakarak bile bu sorular çözülebilir. Şimdi eskiden çıkmış sorular daha kolay olduğu için hep tırnak işaretiyle verdiğini gördük bugüne kadar. Oysa bir de ne vardır? İleride konuşacağız seninle noktalama işaretlerinde. Tırnak işareti, şöyle bir madde diyeceğim virgül için sana. Tırnak işareti içine alınmamış alıntı cümlelerin sonuna konulan bir virgül bir görev var. Yani sen bir sözü tırnak işaretinin içinde alıp söyleyip karşıya aktarırsan doğrudan anlatım oluyor. Veya ben tırnak işareti kullanmayacağım hocam. Söz bitti, sonuna virgül koydum. O da dolaylı doğrudan anlatım olmuş oluyor. Tabii ki burada yüklemler dedi, demiş, der, söyledi, söyler, söylüyor, söylemiş gibi bitecektir. Ama benim için önemli olan şey şu: sözün veya cümlenin değişip değişmediği, nasıl verdiği veya yüklemi nasıl çekimlendiği değil, sözün değişip değişmediğine bakıyorum. Peki dolaylı anlatımda neye bakacağım? Çok kolay bir yolu var, o da şu. Sonuna yüklemi bul, yüklemi bul. Sondadır. Genellikle bu sorular paragraf sorusu olduğu için genellikle kahir ekseriyetiyle yüklem sonda olur. Yüklemin önündeki sözlere şöyle bak. Dığını, eceğini sözcüğünü görürsen çoğunlukla o dolaylı anlatımdır. Yani şu şekilde mesela Ercan Hoca haftaya genel tekrar yapacağını söyledi. Şimdi aslında benim ağzımdan çıkan söz ne? Ben de ne dedim? Haftaya genel tekrar yapacağım. Bak sözüm bu. Ama haftaya genel tekrar yapacağını söyledi deyip ne olmuş oldum? Sözümü değiştirdiğim için dolaylı anlatım olmuş oldu. Evet, örneklerimize bakalım. Dediğimiz gibi doğrudan anlatımda ne vardır? Ya sonuna konulmuş bir virgül vardır ya da tırnak işareti vardır. Kalem kılıçtan keskindir dedi ve sınıfı terk etti. Bak dediği söz ne? Ağızdan çıkan şey ne? Kalem kılıçtan keskindir. Şöyle yapsaydım bunu. Kalemin kılıçtan keskin olduğunu söyledi. Ha, aslında orada olduğunu söylemedi demek ki. Kalem kılıçtan keskindir dedi. Sözü değiştirmiş olurdum, dolaylı olurdu. Burada değiştirmediğim için ne olmuş oldu? Doğrudan olmuş oldu. Ona utanmıyorsan dilediğini yap demiş. Bak ağzından ne çıkmış? X kişisi Y kişisine utanmıyorsan dilediğini yap. Bak ağızdan çıktığı gibi olduğu için ne diyorum ben buna? Doğrudan anlatım diyorum.
Ama şöyle yapsaydım, ona utanmıyorsan dilediğini yapabileceğini söyledi. Söz ve cümle değiştiği için dolaylı olmuş olur. Hemen dolaylının örneklerine de bakalım. Dediğim gibi bak çok kolay bir yolu var. Yüklemin önüne dığını, eceğini ara. Bunları görürsen sözün değiştiğini anlarsın. Sözün değiştiğinde ne kapısına çıkmış olur? Dolaylı anlatım kapısına çıkmış olur. Ercan Hacı her gün en az 30 paragraf sorusu çözmemiz gerektiğini, bak gerektiğini söyledi. Aslında ben ne dedim? Her gün 30 tane paragraf sorusu çöz veya çözün. Ama benim sözüm ne oldu? Değişti. Bak ne demişim? Her gün 30 tane paragraf sorusu çözmemiz gerektiğini söyledi. Sözü ve cümleyi değiştirdiğim için dolaylı olmuş oldu. Onlara güzel günlerin geleceğini söyledim. Aslında ben onlara ne dedim? Onların yüzüne güzel günlerin geleceğini söyledim demedim ki. Ne dedim onun yüzüne? Güzel günler gelecek dedim. Bunu dediğim ve sözüm değiştiği için, cümlem değiştiği için ne olmuş oldu? Dolaylı anlatım olmuş oldu. Evet, ikinci videomuzu da bu şekilde tamamladık. Neleri konuştuk? Tekrar hızlı bir şekilde tekrar edeyim. Bugün konuştuklarımız cümlede anlam ilişkileriydi. Neden sonuç, amaç sonuçta ne arıyordun? İçin, dığından, den, den dolayı, mek üzere arıyordun. Aradaki farkı sorarsa bunları çıkarıp yerine amacıyla koyuyordun. Olursa amaç sonuç, olmazsa neden sonuç diyordun. Koşu sonuç ilişkisinde ne vardı? Ek arıyordun. S, dıkça ince eklerini arıyordun. Diğer kısımda anlatıma göre cümlelerde ne vardı? Öznel anlatım, nesnel anlatım. Öznel anlatım yorumdur. Kişiden kişiye değişir ve kanıtlanamaz dedik. Nesnel anlatım yorum cümlesi değildir. Kanıtlanabilir. Doğruluğu veya yanlışlığı kanıtlanabilir. Herkes tarafından aynı olan şeyler dedik. Doğrudan anlatımda ne arayacaksın bundan sonra? Tırnak işareti ve virgül veya işte cümlenin sonunda dedi, demiş, der, söyler gibi sözün ve cümlenin değiştirmediği örneklere bakıyorum. Dolaylı anlatımda ne arıyorum? Yüklemin hemen önünde dığını, eceğini belirtti, söyledi, söylüyor, söylemiş tarzında dığını ve eceğini, ekini arıyorum. Bu şekilde hızlı bir şekilde rahatça da soruları seri bir şekilde çözmüş oluyorum. Evet, cümlede anlamın ikinci kısmı da bu şekilde. Üçüncü kısmında kesin yargı sorularından konuşacağız. Üçüncü videoda görüşmek üzere.